Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Okan. PlatinCraft'ın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Solar Survival'a başlıyoruz. Ananı. Game Rule şey ölünce eşyalarımız gitmeyecek ayarladık.
<laughs>
Şu karpuzu kırın bir, ben şey yapacağım. Durun.
Hüseyin sağ olsun pastayı
Dur hemen kırma. Ha, tamam.
Abi dur.
Hüseyin sağ olsun pastayı bitirdi.
Abi tohum yapıyorum bak, karpuz tohumu yaptım. Birazdan orak morak karpuz üretiriz. Hadi abi yaprak kırın.
Orak mı?
Tamam hadi.
Sade kimse yaptı. Ya.
Abi.
Tamam, ben bu ağacı kesiyorum, siz o ağaçları kesin.
Abi yaprak düşür.
Arkadaşlar bu arada hem Okan çekiyor hem ben çekiyorum.
Yalnız e,
Yani ya Okan'dan ya da benden şey yaparız.
e, neydi lan?
Ee, şey,
Berkay senden şey neydi? Unuttum.
neydi?
Ee, sen opsun değil mi? Yaprak kır ha, yapraklardan düşmesin de. Şey aşağı. Çok önemli çünkü ağaç. Ve bende oyun kasmıyor, ne güzel. Abi şu, abi
Oyun kasmıyor değil mi hiç? Bandicam'dan mı? Bandicam'dan mı çekiyorsun sen de?
yok, ben Fraps'teyim.
Hı, tamam. Aynen
Hadi abi şu,
Ben de çekiyorum.
bende de hiç oyun kasmıyor.
ben yaprakları kırıyorum, durun.
Sıfır.
Ben kırıyorum sen.
Tamam, yaprakları al.
Aa çıktı çıktı çıktı.
Bana geldi.
Tam dök bir yere.
Alın.
Aa yine çıktı.
O çıktı, bir tane daha çıktı.
Attım vallahi, ben karışım.
Bir tane daha çıktı.
İki tane. Aynen. Ben dikiyorum. Nereye dikeyim bakayım?
Ee, değil mi?
Dik.
Aynı yere tık, aynı yere.
Abi köşelere dikin ya, bir şey olmaz.
Aynen. Ben ben
Abi aa yine çıktı. Yine çıktı. Abi şimdi altta bir chest var. Chest'te yün var. Ee, o chest o chest'i almamız lazım.
aynen. Biz görevleri yap yapacağız değil mi biz görevleri?
Abi yapacağız görevi. Şurada iron var ayda. Dünyanın altında bir tane diamond var. Onu al.
Üç, dört tane, üç tane iron var.
Tamam abi.
Abi bir tane diamond var. Bir de üç tane iron var dünyanın altında. Onları biz al alacağız işte. Diamond'ı da alacağız.
Diamond ama Okan sende kalmasın Diamond.
Aslında Gaming yap.
Abi ölünce eşya gitmiyor.
Hayır. <laughs>
Ayarladım.
Ha doğru, pardon.
Ayarladım.
Unuttum.
Hadi.
Bir dakika, birbirimize vurabiliyor muyuz?
Hayır, P V P kapalı.
Ha, aynen iyi yap.
Abi silver fish'ler, silver fish.
Aynen. Ya çünkü Silverfish falan çok var ya.
Masa yaptım. Hadi kazma yapıyorum her birimize.
Yap.
Chest yap direkt ya.
Ben de şey yapıyorum.
Altımızları koyalım.
Şuraya şuraya geçiş yapıyorum.
Allah kahretsin.
Abi altımı kazmayın.
Şuraya geçiş yapıyorum ben.
Abi ne niye kazıyorsun ki orayı? Ya yapmasana.
Pardon. Su gitmez diye düşünmüştüm ama.
Abi hadi. Şimdi abi niye kazdın ki buraları? Koysana geriye. Abi su gitti ya.
Abi su burada sakin.
Abi şey yap. Dik koysana şuralara. Öyle yapma.
Ben yolu yaptım.
Hani. Heh iyi al.
Ne yolu Berkay yaptın? Oha Berkay.
Her birinize şey yapıyorum.
Evet.
Dur, gelin. Şey atıyorum. Kazma alın lan. Al kazma alın. Berkay.
Geliyorum. Hop, nerede?
Abi oranın arka tarafı da var.
Nerede? Nerede kazma? Aynen.
Al attım.
Abi ben Solar Survival çok böyle, ben bütün mapleri seviyorum abi yani.
Abi hadi ben maden kazıyorum.
Güzel olsun yeter. Ben bir şuraya bakacağım, merak ettim. Allah.
Abi nereye bakacağım?
Olamaz.
Hadi ben kazıyorum.
Tamamdır. Bir dakika abi, ilk görevi başlayalım. İlk görev yeşil yün.
Tamam abi. Altta zaten var.
Ee, bütün bunlardan sonra dünyayı yeniden yapın ve patlatın.
Altta bakın. Altta chestler var. E, chestlerde yün var. Yatak yapacağız ilk önce.
O halen ne kadar şey bu. Değişik değişik görevler var.
Abi çok güzel işte.
Herhalde Berkay. Onların hepsi bitince oyun bitecek.
Seri çok... Ay bence seri çok güzel olacak ya.
Oraları kazma ha, kaz kaz pardon.
Aynen.
Abi düzleş. Aman!
Abi bana yok mu?
Ne?
Dur kapatayım dur.
Kapıyı açmayın.
Al al al. Al.
Aha burada.
Pickaxe.
Abi şuraya bir merdiven yaptım. Buradan çıkacağız şimdi.
Bir dakika, buradan direkt aşağı ineceğiz Berkay.
Abi hayır onun. Bak oranın arkasını okuyun.
Çekil
Yeni bir güneş
Abi dimdirek inmesene. Merdiven yapma, böyle düz kazıyoruz.
yeni, yeni bir güneş sistemi bulun falan filan diyor.
Kim?
Ne?
Arkasında okuyun gidin de.
Ha tamam abi. Bir şey olmaz.
Diyor.
Abi yeni bir güneş sistemini nereden bulacağız?
Aynen.
Abi böyle düz düz. Ya Hüseyin niye aşağı doğru kazıyorsun?
<gasps> Geldim.
Gel gel, böyle böyle düz kazacağız abi.
Salak düşeceğiz.
Dur abi siz kazın, ben direkt aşağı indim işte kömürleri falan almak için.
Bak birden fazla. Abi tamam ben de geliyorum o zaman. Aa ne çabuk geldim buraya.
Ben üstten üstten yavaş yavaş kazıyorum.
Abi aa mushroom. Mushroom. Diamond'ı göstereyim mi? Bana...
Ben biliyorum.
Aa burada.
Hani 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 görmem lazım, görmem lazım.
Diamond. Iron'ları.
Ah.
Gel burada burada bak.
Sakin ol Berkay.
Burada.
Burada lav var.
Aa bekleyin.
Nasıl yukarı çıkacağız?
Yukarı nasıl çıkacağız?
Böyle.
Yürüyerek.
Nereden geldik biz? Oha.
Hocam çok hızlı aldınız ya.
Oha bir diamond daha buldum.
Aa.
İki, bir diamond daha buldum vallahi.
Bakın oraya koyuyorum şeyleri, alın onları.
Heh, aldım aldım. Aa çorba yapacağız, gelin çorba.
Evet.
Çorba.
Ben devam edeyim değil mi kazmaya böyle böyle?
Abi sen et. Ben bir şey yapacağım şimdi.
Berkay yalnız toprak gelince kazmayı bırak.
Aynen dünya sonu sonu.
Tamam.
Abi ben de geliyorum yukarı.
Allah düştüm.
Abi yukarı geliyorum. Bekleyin.
Ne yapıyorsun?
Yukarı geliyorum, fırın mırın yapacağım artık.
Aha. Bende otuz tane şey var. Taş.
Ben mushroom topluyorum.
Abi ben şey yapıyorum. Şey.
Mushroomlar da ışık saçıyor ha.
Aynen abi. Her birimize şey yapacağım şimdi.
Yarıyor saçıyor.
Bir dakika, bizde minimap var ya, biraz şey haksızlık olmuyor mu? Şey olmuyor mu?
Yok ya zaten çok kaybolmayız, imkansız. Abi hadi üç tane şey yaptım. E, çorba.
Ya hayır. Hani yeni güneş sistemi bulun falan diyor ya.
Dolu. Ha.
O açıdan dedim.
Abi yok ya.
Yok be, olmaz bir şey. Abi bakmayız, olur biter.
Abi hadi ben. Diamond. Gelseniz oğlum aşağı.
Bir dakika, benim yemek yemem lazım veya intihar etmem lazım.
Bir dakika. Ben yukarıdayım.
Abi ben ezberledim buraları.
Ben taş kazıyorum.
Okan ben bir intihar ediyorum.
Ananı
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Silverfish! Silverfish! La gidin gidin gidin. Üç tane üç tane daha.
Gel! Gel!
Öldür şunları. Öldür oğlum, iron alıyorum.
Oo.
Ölüyorum. Ölüyorum lan, uç.
Yukarıda.
Aşağı geldi.
Abi Silver yardım yardım öldüm.
Gel bu.
Öldüm.
Oğlum ben de ölüyorum.
Öldüm yürü.
Öldürdüm.
Ben de öldürdüm. Kaçın yukarı yukarı yukarı.
Çekil Berkay, ha, tamam.
Yukarı.
Ya Berkay bir dur abi, çekil.
Oo.
Yukarıya çıkalım.
Berkay çekil bir.
Abi, tamam ben çekiliyorum, Okan çekilmiyor.
Ha pardon, bu Okan.
Yukarıya gidelim.
Okan çekil.
Çıkın lan. Abi merdiven yapacağım şuraya, bir çıkar mısınız? Abi o ya abi. Abi bir çıksana. Öleceğiz biz burada. Çık abi. Şurada düzgün al merdiven sana al. Buradan geleceksin çıkacaksın al.
Yani güvenlik yani.
Su olsun diye kırıyor. Niye kıracağım?
Al şuradan çık.
Okan ölünce bir şey olmuyor değil mi? Bak eminsin.
Yok eminim. Al şuradan çık artık.
O zaman görüşürüz. Ben atladım aşağı.
Atladın mı?
Aha.
Gitti mi?
İtemleri.
Yok.
Şu anda bakalım. Gitmedi galiba.
Gitmedi.
Yok gitmedi, tamam sakin.
Tamam.
Ben şimdi şuraya bir yol yapayım.
Chest var değil mi buralarda bir yerde?
Efendim?
Chest var.
Abi chestlerde yün var. Beyaz yün de koyacağız oraya. Aa, iki tane furnace'ım oldu ne güzel. Heh. Abi.
Yemek çıkarsa yemekleri hemen harcamayın. Aşağı atlayın abi.
Abi bende üç tane kase var. Ne diyorsun? Al dolu. Al.
Aynen abi, direkt aşağı atlayalım. Yemeğe ne gerek var?
Aynen ya, atlıyorum ben.
Abi hileye girmiyor mu? Abi ağaç büyümüş. Yapraklarını kırın. Sonra.
Ne hileye girsin oğlum.
Aa! Ya abi ne yaptınız burayı ya? Mis gibi merdiven vardı.
Bir dur.
Allah Allah Allah.
Yukarıya çıkalım.
Ben atladım aşağı.
Atla. Abi aşağıda çok kömür var. Alsanıza.
Çok mu? Ben iniyorum.
Ben doğamıyorum.
Alın.
Bende on iki tane kömür var hacı.
Tekrar düşmeye başladım. Bu ne be?
Abi öyle oluyor. E, çok doğman lazım. Abi şimdi.
Aynen ben, ben de bir kere tekrar düştü.
Abi ben ölüyorum. Ölüyorum. Neyse ölmeyeyim dur.
Ee, ne olacak?
Ölüyorum. Za.
Okan'ın düşüşünü izledim.
Ne?
Evet, ismini görmedim mi?
Heh geldim.
Ah be geldim.
Bu lavı alacağız da.
Aynen alacağız.
Neyle?
Lav var aşağıda.
Abi çıkış yok.
Ben diamond almaya gidiyorum.
Allah geri attı beni.
Ben.
Ben merdiven yaptım burada.
Ben şuraları kapatıyorum ya. <gasps> Ya kim kapattı?
Abi yapmayın şöyle şeyler.
Ha. Ha tamam tamam, sınırsız su kaynağı oldu, güzel.
Berkay. Bak bakayım elime.
Ha.
Bak.
Bakıyorum.
Berkay bu mu sınırsız su kaynağı?
Onu nereden buldun?
Aşağıda iron vardı, şimdi diamond'a gidiyorum. Za.
Tamam.
Ayrınları aldın inşallah.
Aldım aldım, diamond alıyorum.
Ben ayı kasıyorum abi.
Tamam Berkay kazma bir.
Diamond aldım. Za kaçın.
Berkay kazma bir onları. Berkay
Tamam o zaman.
Kaçın.
tahtan varsa atsana bana.
Kaçın.
Tamam var, beş tane al.
Kaçın, diamond aldım. Bir diamond.
Ya yeter, oha Berkay.
Bir diamond'ım var za.
Okan diamond sende kalsın.
Ben hala aşağı aşağı kazmaya devam edeyim mi?
Za bakın. Abi et sen taş kazmamız lazım. Çünkü gezegen... Hadi gezegene gidelim mi bu bölüm bir bir?
Aha. Şeyim kazmam kırıldı.
Abi diamond'la yaprak yoluyorum bakın.
Kaz
Pickaxe yapıyorum ben size.
Abi benim var.
Ay, bak taş mı? Taş yap taş.
Benim iron pickaxe'im var.
Taş yap bana.
Abi gri mantar bulursan aşağıda alın. Kalsa yemek yaparız.
At Hüseyin.
Ne yap Berkay?
Abi ben...
Ta kazma at.
Taş yapmadım. Taşı birazdan yapacağım.
Abi en yakın gezegeni... Aa şurada iron var, alayım mı?
Ben şeye gidiyorum.
Al tabi.
Tamam.
Ay'a gidiyoruz biz Ay'a.
Ay, orası ay değil ki.
Hangi ay?
Ay.
Berkay bu ay mı? Bir dakika Berkay bir kazma.
Ne o zaman?
Kazma bir çekil.
Abi bir çekilsin.
Abi ay burası.
Hayır abi, bu bu büyük yıldız.
Abi ay değil.
Bu şey e, kutup yıldızı.
Aynen o zaman.
Okan kazma Okan.
Ananı. Abi çok tehlikeli, durun.
Okan kazma kazma.
<gasps>
Okan kazma aşağı gidiyor.
Abi bir dur.
Düştüm ben.
Ya of Okan ya.
Ben alacağım. Abi aa, aa silverfish. Silverfish ebenin. Ebenin silverfish.
Ya abi, abi orayı ev yapacağız ya.
Ya abi gireceğiz be.
Ev mi?
Evet ya boşuna mı kazma diyorum.
Abi tamam, e, dünyada yaparız evi.
Abi dünyada evi boş ver, buraya yapalım evi.
Abi Berkay.
Abi burayı nereden buldun?
Berkay sen şeydesin. Hiç kıpırdamıyorsun.
Aha. Attı beni de ondan yere attı.
Abi buralar çok kötü oldu. Burayı bir düzenlesek. Abi gece oluyor. Neyse bir şey yok zaten, çok sıkıntı. Zo.
Ne?
Abi burayı olur mu ya? Yapmayın ya.
Hadi abi gezegene gidelim. Bana taş atın da ben bir gezegene gideyim.
Aa!
Ya da diğer bölüm gidelim mi gezegene?
Iron buldum.
Abi videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Öyle bir gezegene gidebiliriz.
on dakika oldu. on dakika oldu.
on bir dakika tam, evet güneş doğuyor.
Evet arkadaşlar bir sorun oldu, geri döndüm. Geri döndük. Yani ben çektiğim bir ben bir de Okan çekiyor, o yüzden.
Abi dur şimdi.
Bir anda ben karanlık bir yerde kaldım buna nere?
Abi bir dakika şey.
Bir çıktım girdim.
Tamam gir de. Abi ben kaç dakika.
Okan o yıldız gibi şeyi bana bırakın abi.
Tamam tamam. Kaç dakikalık olduğuna bakıp geleyim mi? Ona göre devam ederiz. Evet. Şu videoyu kesiyorum. Burada kaç dakika olduğuna bakıp geleceğiz. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar kaç dakika olduğuna baktım. on bir o civarlar. on iki.
on bir dakika falan olmuş.
Yani on beş dakikaya kadar sınırımız var da.
Evet.
Yani şimdi oraya gidene kadar bayağı bir geçer.
Evet.
Ee, abi şuraya gidelim bak, şu kırmızı yere gidelim.
Ben siz de sıkılmayın. Biz burada burada geçelim.
Ee,
Diğer bölümde kırmızı yere gideceğiz.
yani yok diğer bölüm değil de biz belki ilerleriz biraz.
Bir dakika.
Abi kırmızı yer demeyin ve adını söyleyin bir zahmet.
Aynen bir dakika. Güneş nerede güneş?
Abi güneş böyle sarımsı parıldıyor. Benim video setliklerim düşük olduğu için. Neyse bu video bu kadar.
Biliyorum ya.
Zaten hemen diğer bölümü hemen çekeriz diye umuyorum.
Güneş şey. Güneş şurada bak Berkay.
Evet.
Bu güneş.
Ee, herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı ve yorum yapmayı, bir de beğenmeyi bir zahmet unutmayın. Herkes selam versin.
Ben intihar ediyorum. Aa!
Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.